Geri sayım da bittiğine göre artık başlayabiliriz. Okul tanıtım videosu çekmeye karar verdik. Ama arkasındaki seslendiricinin kim olacağına karar veremedik. O görev de maalesef bana düştü. Biraz da seslerim kötü. Maruz kaldığınız bu kötü sesten ötürü kusura bakmayın. Umarım kafanızı fazla şişirmeyiz. Okulumuz ilk iki bin beş iki bin altı öğretim yılında faaliyete başladı. Vay, hesapladım şimdi de tam on yedi yıl olmuş. Bu on yedi yıl içerisinde okulumuza tayinle gelen, tayinle giden, emekli olan ve maalesef kaybettiğimiz, ruhu şad olsun, kendisini saygıyla anıyoruz. Birçok öğretmen arkadaşımız oldu. Bu arkadaşların gidenleri de kalanları da ne hikmetse belki de bizim şansımız, bilemiyoruz. Bu okul için, bu okuldaki tüm öğrenciler için emek vermiş ve bu emeklerinin karşılığında da birçok öğrenciyi meslek sahibi yaparak onlarca avukat, onlarca hakim, pilot, doktor, diş hekimi, eczacı, hemşire, siyasalcı, bankacı, işletmeci, ahçı ve, ve hatırlayamadığım tonlarca mesleğe öğrenci yetiştirmişler ve hayatta bir yer edinmelerini sağlamışlardır. Branşlarında oldukça yetkin olduklarını bilen öğretmenlerimiz şu sol tarafta ucu gözüken arabayı alabilmek için toplanmışlar. Ancak paraları yetmediği için arabayı almaktan vazgeçip toplu olarak tişört almışlardır. Bir okulun olmazsa olmazlarından olan okul aile birliğimiz bizi hiçbir zaman yalnız bırakmamış, her zaman arkamızda çok sağlam bir destek olarak durmuştur. Onlara da buradan çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Teşekkürler. Gelelim mezun öğrencilerimize. Sağ olsunlar bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. dört yıl boyunca onları okutmakla kalmayıp ondan sonra üniversiteye gönderip üniversitedeyken de sürekli bizi ziyaret etmeleri bazen bizi sıksa da kovsak da yine de gelseler de biz onları emin olun gerçekten çok seviyoruz. İyi ki varlar, iyi ki buradalar, iyi ki bizimler. Bu arada biz gezmeyi de çok seviyoruz. Her yerlere gidiyoruz. Gayet keyifli anlar ve güzel zamanlar geçiriyoruz.
Gezmeyi seviyoruz da ödül almayı sevmiyor muyuz? Ödül almayı daha çok seviyoruz. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Sadece spor alanında değil ki bizim aldığımız ödüller. Aynı zamanda edebiyat alanında da, şiir alanında da biz ödüller alabiliyoruz maalesef. Allah, geldik benim en çok sevdiğim olaya. Yani yemek yemeye. Biz yemek yemeyi de çok seviyoruz. Bazen açık havada yiyoruz, bazen kapalı havada yiyoruz. Fark etmiyor ki bizim için. Biz hep yiyoruz. Yine mi gezmek? Abi az önce verdik bunları biz. Bir daha niye veriyoruz ki? Gez gez gez. Şimdi insanlar yanlış anlayacaklar. Bu okulda eğitim yok, bunlar sürekli geziyor mu diyecekler bize? Vallahi öyle diyecekler. O zaman bari şuraya ödül müdül bir şeyler koyalım da insanlar biraz da ödül aldığımızı falan görsünler. Biz bazen de aynı renk giyiniyoruz. O başta söylediğimiz araba vardı ya. O arabayı alamayınca kendi aramızda biriktirdiğimiz parayla aynı renkteki tişörtleri aldık. Tişörtler farklı ama renkler aynı olsun dedik. Ve bazı günler farklı farklı renkli giyinelim istedik. Bazen açık hava etkinlikleri de yapıyoruz. İyi de bunlar kapalı hava. Hani açık havaydı? Açık havalar nerede? Heh, buradalar. Açık hava etkinliğimiz olur da kapalı hava etkinliğimiz olmaz mı? İşte bunlar da kapalı hava etkinliğimiz. Hayda, bunun ne işi var burada? Açık hava bu ama. Gördüğünüz gibi fazla oksijen bizim çocukları da çıldırtmış. Kaldı mı daha bir şeyler göstereceğimiz? Eğer varsa göster. Aa evet evet, bakın burası. Burası Türk Yıldızları. Konya'daki Akrotim Filo Komutanlığı. Buraya da gittik biz. Ve oranın Akrotim komutanı bize bir gösteri uçuşu sundu desem inanır mısınız? Ama vallahi de sundu. Tabii ki Kaan Efe'yi de unutmadık. Onun için elimizden gelen her türlü yardımı yapmaya çalıştık. Acil şifalar diliyoruz. Dizi oyuncusu olma hayaliyle çaktırmadan Asmalı Konak'a giden bir grup öğrencimiz maalesef elleri boş döndü. Hiçbir dizi oyuncusu olamadı. Ama bazı öğrencilerimiz güzel oyunlarından dolayı madalyalarıyla döndüler. Bir zamanlar pandemi vardı, hatırlarsınız değil mi o kötü günleri? Ne çektirdi bize bu pandemi? Ama biz o pandemide bile taktık maskelerimizi, yaptık tavuk pilavımızı, önlemlerimizi alarak yedik hepsini. Arkasından tatlımızı da yedik.
Sonra giydik yeşilleri. O aradaki çiçek olmayaydı iyiydi. Kaldırdık çiçeği, arkaya koyduk, giydik kırmızıları. Çok da güzel olmuşuz ya. Ve pandemi de bitince işte böyle delicesine pandeminin bitişini de bu şekilde kutladık biz hepimiz. Benim anladığım kadarıyla bu okula gelen kilo almadan gidemiyor. Sonra yok o diyet, yok bu diyet, yok ben diyetteyim, ay kilo aldım muhabbetlerinden geçilmiyor bu okul. Ama olsun, biz bütün bu kiloları alırken gülümseyerek alıyoruz. Buranın bir okul değil, bir aile olduğunu biliyoruz. Birbirimizi çok seviyoruz, öğrencilerimizi çok seviyoruz. İşte bu yüzden on üç Nisan Anadolu Lisesi diyoruz. Okulumuz için birçok öğretmen arkadaşımız çalıştı, canla başla. Ama özellikle bir öğretmenimiz var ki okul duvarlarımızı renklendiren, o koridorlarda gezerken keyifle sağa sola baktığımız ve bu sahnenin hazırlanmasında büyük emek sarf eden Dilek öğretmenimize çok çok teşekkür ediyoruz. Bir dakika, bir dakika. Bunlar kim? Aa, bunlar az önceki pilav resminden beş tabak pilav yiyen arkadaşlar değil mi? Abi dedik o kadar. Bu kadar çok pilav yerseniz dönüşeceğiniz şey budur işte. Sunum bittiğine göre sanırım artık bir alkışı hak ettik.